Sigma 30mm f1.4 Sony E-mount uyumlu bir lensin mevcut incelemesiyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz kapalı kutu. Hemen zaten Sony 6400 cihazımız da yanımızda. Şöyle kutuyu bir incelediğimizde minimal hoş bir yapıya sahip. Zaten hemen yan tarafında burada belirtmişler. 30 mm Sony E-mount mevcut fotoğraf makineleri, aynasız fotoğraf makineleri ile uyumlu olduğunu burada söylemiş zaten firma. Şöyle yavaşça bir açalım. Hemen bakalım. Yine standart garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire. Burada bilgiler bizi karşılıyor. Hemen onları kenara alıyorum. Lensimiz hemen içerisinde zaten kutumuzun. Kutuyu da kenara aldığımda şöyle dikkatlice çıkaralım. Parasoley var içerisinde. Bu güzel olmuş. En azından mevcut güneşli havalarda, kullanımlarda bizler için bir avantaj olacak. Kenara koyuyorum. Hemen lensimiz karşımıza geldi. Bir önceki lensimiz kit lens 16-50'ye göre bir miktar daha büyük, ağır, bir sert, güvenli bir hissiyata sahip. Hemen şöyle hızlı bir şekilde lens değişimimizi de yapacağız zaten. Görmüş olduğunuz gibi zaten üzerinde de ibareler belirtilmiş. 30 mm diyafram açıklığı 1.4, Japon malı bir lensimiz var. Zaten görüyoruz. Aynı şekilde mevcut diyafram bıçaklarında görmekteyiz. Makinamız kapalı. Hemen şöyle yavaşça mevcut lensimize zarar vermeden çıkaralım. Lensi takarken dikkat etmeniz gereken buradaki noktalardan bir tanesi, gördüğünüz gibi işareti belirtmiş firmalar tam aynı hizaya denk gelecekler. Ve bir kilitlenme sesi duyacaksınız. Bir tik sesi olacak. Mevcut fotoğraf makinemiz, bakın hemen şöyle bir açalım lensimizi. Bakalım bir. Standart burada görmüş olduğunuz gibi ben yine eski bir oyuncağım diyelim. Onunla buradan test yapacağım lense. Diyafram açıklığını şu anda 2.2, 2.5 olarak görüyor. 1/60 yine enstantane. Şu an otomatik modda test ediyorum. Bakın şöyle bir öncelikle bir bakalım. F3.2 görüyor burada. Makro çekimde çok fazla yaklaşmadan Netlemeyi sağlıyor. Şimdi standart mevcut kit lensimiz dışında neden bu lensi tercih ettik derseniz zaten kit lensle birlikte rahat bir şekilde günlük kullanımımız mevcut 16-50 lensimizde. Buna istinaden dış çekimlerde dışarıda daha rahat, daha net bir açı almak için bu 30 milimetrelik lensi tercih etmiş bulunmaktayız. Tabii ki farklı kullanımlar için yine 50 milimetre, 16 milimetre gibi lensler de tercih edilebilir. Buna istinaden şu anki bu ikinci lensimiz içerisinde şu an takılı olan mevcut 30 milimetre Sigma 1.4'lük diyafram açıklığına sahip bu lensimiz uzun yıllar kullanımımız için yeterli olacaktır. Şöyle bir kapatalım öncelikle. Şu parasolaya bakalım. Onun yine kullanımına dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi kullanımı kolay. Mevcut hemen gün içerisinde dış çekimler yaparken güneş ışığının etkilerini en aza indirmek için bu gerçekten çok iyi oldu. Lensin yanında bunu vermeleri. Hemen zaten tekrardan şöyle bir bakıyorum. Normalde çekim yaptığım şu an odada bir tepe ışık ve bir de yan ışık bulunmakta. Bu lens ile birlikte herhangi bir sıkıntı yaşamadan çekimi gerçekleştirebileceğim dışarıda da. Konuyu toparlamak gerekirse hemen diğer lensimizi de şöyle koyalım. Elinizde standart bir kit lens vardır. 16-50 yine Sony'nindir. İkinci ya da üçüncü bir lens almayı düşünüyorsunuzdur. Öncelik olarak neyi çekeceğinizi belirlemeniz gerekiyor. Dış çekim, manzara, portre çekimi mi veya gece çekimleri mi yapıyorsunuz, insan mı, obje mi, araç mı çekiyorsunuz? Bunları belirledikten sonra bir fotoğraf makinesi ve lens tercih etmeniz gerekecektir. Sonrasında da fiyat performans olarak aynalı veya aynasız hangi fotoğraf makinesini almalıyım? Aynasız eğer böyle bir Sony'nin bir modelini alırsanız hangi lensi almalıyım diye kendinize bunları sormanız gerekecektir. Bu lensle alakalı ya da fotoğraf makinesiyle alakalı aklınıza herhangi bir konu takılırsa videonun yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ben videomun sonuna geldim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve önermeyi lütfen unutmayalım. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.